Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda bir tane güreş oyunu var. Onu oynayacağız. Için altı ısı bir şeye basın. Şimdi ben buradan bunu seçeyim. Şu en ya ekranda gördüğünüz şey benim. Mikrofon tutuyorum elimde. Takım arkadaşım da şurada. Konuşmaya başlıyoruz arkadaşlar. Sonra savaşa başlayacağız. Bakın şimdi. Bir tane adam size vuruyor mu? Bütün tuşlara birden basın. Hayır be. Altta kaldım amına ya. Allah şunu. Oğlum be, tam tekme attığım sırada kavramaya basıyor adam. Gelsin bakalım. Oğlum oraya çıkma işte amına ya. Aha. Allah şu tekmeye. Aha yüzüne vurarım böyle işte. Yüzünden kan akıyor değil mi? Ah. Oğlum be. Adam özel taktiğini kullandı amına ya. Tamam şimdi şuraya çıkalım. Oğlum be, isabet ettiremiyorum ki bir adama. Oo, hakem benden galiba ya.
Allah şunu yere yatarsın böyle. Yat aşağı. Hadi be. Hayır. Bütün tuşlara bakın basın şimdi. Aha. Amına ya, adam bana tersten vuruyor. Ne oldu lan bebe? Al lan şu tekmeyi. Al lan. Al lan. Hayır. Öyle yapmayacaktın kardeş. Böyle olur. Bir daha yapma. Al lan şunu yere böyle yatarsın. Ne oldu? Hareketimi de bir çekeyim. Adam olacaksın lan. Allah. Amına ya, adam bana tersten vuruyor işte. Allah şunu.
Şunu bir alayım. Geçireyim üstüme. Aa. Kim altınmış lan, adam ol. Hakemi de kavlarım. Her, her, herkesi kavlarım lan. Adam olacaksınız, tamam mı? Siz orada yenilin önce ya. Ben burada hareketimi çıkayım. Al lan şunu. Yendim, ne oldu? Bay bay arkadaşlar. Bir dahaki oyuna görüşmek üzere.